Arkadaşlar, sık sık karşılaştığım vakalardan birisi de ben falan hocaya gittim veya büyücüye gittim. Bana dedi ki senin kocan seni falan kadınla aldatıyor. Veya senin karın seni falan adamla aldatıyor. Veya sizin şu akrabanız size şöyle şöyle bir büyü yapmış. Bu görümce olabiliyor, bu kayınvalide olabiliyor, bu işte komşu olabiliyor. Hatta büyüyü getirmiş bilmem yastığın içine koymuş. Yatak odasında işte yorganın içine şöyle dikmiş. Ve buna gerçekten de inanıyor ve bunun üzerine bir sürü problemler çıkıyor. Arkadaşlar, öncelikle gerçek bir din hocası bunu yapmaz, yapamaz. Çünkü bu dinin ruhuna aykırıdır. Siz yanınızda şahitleriniz olmadan bir kadın bir erkek hakkında bir iddiada bulunamazsınız dine göre. Bir de enteresan bir tablo var. Bu büyücüler veya bu hoca olduğunu iddia eden kişiler her şeyi biliyorlar. Yatak odasını biliyorlar. Yatak odasının yastığının altını biliyorlar. Yorganı biliyorlar. Yorganın içinde ne olduğunu biliyorlar. O zaman yorganın altında kimlerin yattığını biliyor. Kimlerin ne yaptığını biliyor. İyi de o zaman bütün gaybi, bütün perde arkasında olup biten her şey onlara ayan beyan ortadadır. Böyle bir şey olabilir mi? Eğer böyle her şeyi biliyorsanız, her şey size görünüyorsa gidin bir istihbarata girin, çalışın. Trump'ın sarayında ne oluyor, ne bitiyor hepsini getirin. İşte devlete yardımcı olun. Putin ne yapıyor? Netanyahu ne yapıyor? İşte falan ülkenin başbakanı, cumhurbaşkanı ne yapıyor? Gidin istihbarata girin. Devlete inanılmaz bir katkınız olur. Çünkü bütün sırlara vakıfsınız. Bütün gaybi biliyorsunuz. Her şey size görünüyor. Ama maalesef üzgünüm ki bizim insanımız da buna inanıyor. Sonra gidiyor, sen bana şunu yapmışsın, sen buna bunu yapmışsın, sen beni nasıl aldatabilirsin? Çünkü ben sordum, bu hoca dedi ki sen beni aldatıyorsun. Bunlar kesinlikle doğru şeyler değildir arkadaşlar. Ve çözüm üretmeden sadece bu iftiraları ortaya atarak bir sürü yuvanın dağılmasına sebep olunuyor. Bu iddialar doğru değildir. Bu iddialara lütfen inanmayın. Kendi yuvanızı yıkarsınız. Bu tür şeylere önem vererek de siz aslında bu tür insanların da çoğalmasına, ortaya çıkmasına sebep oluyorsunuz. Bu da piyasa onlara kalıyor. Enteresan enteresan şeyler tavsiye ediyorlar ve gidip bunları yapıyorlar. Allah akıl vermiş, mantık vermiş. Lütfen aklımızı, mantığımızı biraz kullanalım. Artı dinin ruhunda olmayan şeyleri yapıyorlar ve bunu dine mal ederek yapıyorlar. Maalesef dine de zarar veriyorlar. Bunlara karşı lütfen dikkatli olalım.